Merhabalar. Bu dersimizde yüzey operasyonunu öğreneceğiz. Yüzey operasyonunu incelerken yüzey katmanı oluşturacağız ve parça üzerine yüzey operasyonunu uygulayacağız. Şimdi Esprit TNG programına geçiş yapalım. Açılan arka plan penceremizden parçamızı programa çağıralım. Bunun için sol taraftan aç diyorum. Ve masa üstünden Manyenesoft'tan indirdiğim uygulama dosyasını açıyorum. Tamam dedim. Parçamız programa geldi. Bu parça üzerinde daha önce işlemler gerçekleştirmiştik. Şimdi bu parçamıza yüzey operasyonunu uygulayalım. Operasyonu uygulamadan önce katmanımızı oluşturalım. Bunun için görünüşler çubuğundan katmanların içerisine giriyorum ve yeni bir katman oluşturuyorum. Katmanımın adı yüzey. Boşluğa tıkladım. Şu an yüzey katmanım aktif. Böylece yapacağımız işlemleri buradaki yüzey katmanın içerisine atsın. Şimdi operasyonumuzu uygulayalım. Bunun için araç çubuğundan frezelemeye giriyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Operasyonu uygulamadan önce her zaman operasyonu uygulayacağımız zinciri seçmemiz gerekir. Burada bir zinciri seçiyorum ve yüzey operasyonuna giriyorum. Şimdi açılan penceremizi inceleyelim. Operasyonumun ismi yüzey. Takımım 40 yüzey freze. İlerleme ve devirler kısmında sol tarafta devir ve ilerleme, sağ tarafta ise kesme hızı ve diş başına ilerleme verilir. Ben bu işlemimde devir ve ilerleme vereceğim. 3000 devir, 1500 ilerleme veriyorum. İlerleme birimi frezeleme işlemi yaptığımız için dakikada kalacak. Sabit kaldırma oranına hayır dedim. İlerleme ve hız kibisini kullan seçeneğini her zaman hayır olarak kullanıyoruz. Eğer burayı evet olarak çevirirsek bizim vermiş olduğumuz buradaki kesme hız ve ilerleme devirlerini kullanmayacak. Programın kendi database'inde olan ilerleme ve devirleri kullanacak. Onun için buradaki ilerleme ve hız kibisini her zaman hayır olarak işaretliyoruz. Stok otomasyonu kısmına bakacak olursak stoğu güncelle seçeneğini her zaman evet olarak kullanabilirsiniz. Böylece operasyon sonrası her daim stoğu güncelleyecek. Önceki stoğu kullan seçeneklerimize bakacak olursak eğer hayır dersek kesici takımımız oluşturmuş olduğumuz zincire göre bir hareket gerçekleştirecek. Eğer bu da dersek bu sefer hem zincire hem de bir önceki operasyondan kalan stoğa göre hareket edecek. Eğer evet dersek oluşturmuş olduğumuz zincire göre değil bir önceki operasyondan kalan stoğa göre hareket edecek.
Bu sekmeyi hayır olarak bırakıyorum. Strateji kısmına geçiyorum. Kesme stratejisine bakacak olursak zikzak, konvansiyonel ve tırmanma seçenekleri mevcut. Eğer tırman seçeneğini seçerseniz zincirin ok yönüne doğru tek yönlü bir kesme yapacak. Konvansiyonel derseniz zincirin ok yönünün tersine tek yönlü bir kesme işlemi gerçekleştirecek. Zikzak seçerseniz parça üzerinde zikzak bir kesme işlemi gerçekleştirecek. Ben bu işlemde zikzak kesim seçiyorum. Tek paso seçeneğine bakacak olursak eğer burayı evet dersek kesici takımın çapı kadar parçanın ortasından tek bir kesme hattı çıkartacak. Eğer uyarlamalı dersek kesici takımın yanal hareketlerindeki bağlantı hareketlerini keskin bir şekilde çıkartacak. Hayır dersek parça üzerinde zikzak bir şekilde dolanacak. Hayır diyorum. En uygun kesme açısına bakacak olursak evet dediğimiz takdirde program kendisi hesaplayacak ve en uygun kesme açısıyla kesici takım parça üzerinde hareket yapacak. Eğer hayır derseniz burada bir açı sekmesi açılacak ve vermiş olduğumuz açıya 90, 180 veya 45 yani parçanın enine, boyuna ya da parçanın bir köşesinden diğer köşesine kesme hareketi gerçekleştirebiliriz. En uygun kesme açısına evet diyorum. Köprü hareketlerini segment olarak değil yay olarak bağlasın. Yanal adım kesici takımın parça üzerinde ne kadar yanal adımlarla hareket ettiğini ayarladığımız yer. İsterseniz buraya milimetre veya takımın %50'si gibi değer olarak girebilirsiniz. Aynı şekilde kesici takımın parça üzerinden ne kadar çıksın diye ayarladığımız yer. Yine yüzdelik veya milimetre değeri vererek bunları ayarlayabilirsiniz. Varsayılan olarak takımın %50'si kadar yanal adımla gitsin ve takımın %50'si kadar da parçadan dışarı çıksın. Çıkma yönünü iki yön olarak seçiyorum. Adaları dahil et kısmını hayır olarak bırakıyorum. Evet olarak dersem benden bir ada yapısı ister. Burada adalar sekmesi çıkar. Fakat parça üstünde bir ada yapım olmadığından dolayı buradaki adaları dahil et kısmını hayır olarak bırakıyorum. Derinlikler kısmına bakacak olursak toplam derinliğin varsayılan değeri zincir özelliğinden gelir. Burada bizim oluşturduğumuz bir zincir toplam derinliği 0 olan bir zincir. Paso derinliğimiz bizim verdiğimiz değer 1 mm pasolarla alsın. Burada unutmamamız gereken şey şu. Stoğumuz parçamızın alnında değil, belli bir mesafe yukarıdan başlıyor. Bunun için burada başlangıç değeri veriyorum. Eğer başlangıç değeri vermezsem parça üzerindeki stoğu tek seferde almaya çalışır. Onun için buraya -3 yazıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Başlangıç derinliği toplam derinlikten büyük olamaz. Program size uyarı verecektir.
Derinlik için geri çekilme her bir kesme yaptığındaki geri çekilme mesafesini ayarladığımız yer. Yok, kısmi derinlik, yüzey güvenlik yüksekliği, ilk güvenlik yüksekliği veya tam güvenlik yüksekliği olarak ayarlayabilirsiniz. Ben bu işlemimde yok olarak seçiyorum. Paso derinlik hesabını değişken olarak bırakabilirsiniz. Eğer sabiti seçerseniz son katınızdaki paso için kesici takım fazladan bir hareket daha gerçekleştirir. Bırakılacak stokları ayarladığımız yer, yüzey operasyonu yaptığımızdan duvarda veya tabanda stok bırakmayacağız. Bağlantılar sekmesine geçiyorum. Güvenlik yükseklikleri operasyonlar arası geçişlerdeki yükseklikleri ayarladığımız yer. Burada düzleme geri dönmesini güvenlik yüksekliği, kısmi güvenlik veya yok ya da ilk güvenlik ya da tam güvenlik yüksekliği olarak ayarlayabilirsiniz. Ben bu işlemi de güvenlik yüksekliği olarak bırakacağım. Giriş çıkış sekmesi kesici takımın parçaya girerkenki giriş mesafelerini ve hareketlerini ayarladığımız yer. Giriş moduna bakacak olursak ilk önce aşağı sonra üstüne veya hızlı aşağı ilerlemeyle üzerine gitme olarak ayarlayabilirsiniz. Ben bu işlemi de aşağı sonra üstüne olarak ayarlayacağım. Giriş mesafesini 40 olarak değiştiriyorum. Takımın çapı kadar bir mesafeden girsin. Çıkarken de yine takımın çapı kadar bir mesafeden çıksın. İşleme önceliği bölge veya Z seviyesi yapabilirsiniz. Eğer Z seviyesi yaparsanız her iki bölgede aynı Z seviyelerini keserek gider. Eğer bölge seçerseniz birinci bölgenin tamamını bitirdikten sonra ikinci bölgeye geçer. Bölge olarak seçiyorum. Alt bölge bağlantısı takımın minimum gömme olarak kalsın. Böylece kesici takımı gömer ve alabildiği yer kadar talaş kaldırır. Ondan sonra parçadan kalkar. Eğer burayı minimum kesme süresi derseniz kesici takımınız kesmeye başlar. Kesemediği yerde hızlı kalkar ve o bölgeye hızlı gidip orada bir kesme işlemi gerçekleştirir. İşlemime tamam diyorum. Evet, takım yolumuzu oluşturmuş olduk. Şimdi simülasyondan takım yolumuzu izleyelim. Bunun için araç çubuğunda simülasyona giriyorum. Ve görünüş içerisinde de makine görünüşüne geçiyorum. Şöyle biraz parçama yaklaşıyorum. Simülasyon içerisindeki araç çubuklarına bakacak olursak, eğer oynat derseniz simülasyonun başından sonuna kadar belirli ilerleme ve hızlı hareketler yaparak kendiliğinden oynayacaktır. Eğer adım komutunu kullanırsanız mouse'da her bir tıklamayla simülasyon adım adım oynayacak. Sonraki operasyon derseniz simülasyon bir sonraki operasyona kadar kendiliğinden hareket edecek. Sonraki takım değişikliği derseniz bir operasyonda kullandığınız takım bir sonraki değişikliğe kadar simülasyon kendiliğinden hareket edecektir. Burada ilerleme ve hızlı hareketleri ayarlayabilirsiniz. Tezgahınızın boşta hareketlerini hızlandırmak isterseniz bunu arttırabilir veya yavaşlatabilirsiniz. Aynı zamanda kesme işlemi için hızlı bir şekilde gerçekleştirmesini istiyorsanız buradaki ilerleme hareketini arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi yüzey operasyonumu seçiyorum ve oynat diyorum.
Kesici takımım geldi. Sol tarafta simülasyon durumunu gösteren penceremizi programın istediğiniz yerine taşıyabilir. Aynı zamanda burada kesici takımın hangi hareketleri yaptığını, örneğin ilerleme, hangi devirde ve ne kadar hızda yaptığını görüntüleyebilirsiniz. İlerleme hızını yukarıdan biraz arttırıyorum. Şu an kesme işlemimi gerçekleştiriyor. Şöyle biraz daha parçama yaklaşıyorum. Buradaki bağlantı ve operasyon hareketlerini görmek istiyorsanız programın sağ tarafından program kısmını açabilirsiniz. Burada yapmış olduğunuz operasyonda hem bağlantı hem de operasyon hareketlerini görüntüleyebilirsiniz. Simülasyonu durdur diyorum. Tekrardan parça görünüşüne geçiyorum. Böylece parça üzerine yüzey operasyonunu uygulamayı öğrenmiş olduk.